Boşluktan öncesini kendimizi besleme, ana fikri anlamak için kullanıyoruz. Boşluktan sonrasıyla ne yapıyorduk değerli arkadaşlar? Son golümüzü atıyoruz. Şimdi mâsele fiili mâselehu, ona benzemek anlamında mef'ulünü direkt alır. Burada bir harfi ceri görüyorum değerli arkadaşlar. İşte soruyu buradan çözeceğiz. Son golü buradan atacağız değerli arkadaşlar. Tekrardan merhaba değerli arkadaşlar. iki bin on sekiz İlkbahar Arapça Y D S soru çözümlerinin üçüncü kelime sorusuyla karşınızdayım. Soruyu okumadan önce ne yapıyorduk değerli arkadaşlar? Önce şıkları analiz ediyorduk. Şıklarımıza bakalım. Mâsele yumâsilu, mumâseletun, mumâsiletun. Burası mastar da olabilir, ismi fail de olabilir arkadaşlar. Benzemek anlamına gelir. Yani negatif bir anlam içerir mi? Pek içermez diyebiliriz. Gâyara yugayiru mugayaratun fehuve mugayiratun. İsmi fail de olabilir, mastar da olabilir arkadaşlar. C şıkkı sahabe yusahibu musahabetun veya musahibetun. Yine mastar da olabilir, ismi fail de olabilir. İrtabata yertabitu irtibatun. Bakınız mastar değil. Anlıyorum ki burada bize yazar ismi fail sormuş. İlgili olmak demek. İbtaide yebtaidu ibtiadun mastarı. Mübtaidun burada dişil gelmiş. Mübtaidetun yine yazar bize ismi fail sormuş değerli arkadaşlar. Şıkları şöyle bir analiz ettikten sonra tekrar bir hatırlatma yapalım. Tabii ki de kelimenin anlamlarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kelime sorularını çözebilmemiz için. Ardından boşluktan öncesini kendimizi besleme, ana fikri anlamak için kullanıyoruz. Boşluktan sonrasıyla ne yapıyorduk değerli arkadaşlar? Son golümüzü atıyoruz. Tabii ki de şiarımız neydi değerli arkadaşlar? Boşluktan öncesi mühim, boşluktan sonrası ehemdir. Pekala, sorumuzu okuyup önce teknik sonra anlamdan soruyu çözmeye çalışalım. Yebdu enne kethiran minel muhavelatil ula lid-dersil lugavi التي تمت في أماكن مختلفة من العالم كانت boşluk geliyor biddin vel akide. Şimdi mâsele fiili mâselehu, ona benzemek anlamında mef'ulünü direkt alır. Burada bir harfi ceri görüyorum değerli arkadaşlar. İşte soruyu buradan çözeceğiz. Son golü buradan atacağız değerli arkadaşlar. Ne dedik? Mâsele fiili mef'ulünü, nesnesini direkt alır. Bakınız bir harfi ceriyle almaz, direkt eliyorum. Gayara fiili mef'ulünü direkt alır. Bir de şu şekilde li harfi ceriyle de kullanımı vardır arkadaşlar. Mesela mugayirun lil ahlak, ahlaka aykırı şeklinde. Dolayısıyla B şıkkını da eliyorum. Sahabehu, ona eşlik etti. Bir harfi ceriyle kullanılmaz. Eliyorum. Edirne şıkkı ibtaade an harfi ceriyle kullanılır. Uzak olmak anlamlarına gelir. Eliyorum. Geriye D şıkkı kaldı arkadaşlar.
İrtebata, bir harfi ceriyle ilgili olmak anlamlarına gelir. Gördüğünüz gibi teknik burada işe yaradı arkadaşlar. Şimdi tercüme edelim, cümleyi analiz edelim, videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yebdu görünüyor. Devamında gördüğünüz gibi fail müevvel mastar şeklinde gelmiştir arkadaşlar. Ennenin ismi ve haberiyle beraber işte ilk girişimlerin şunla alakalı olduğu görünüyor diye buraya bağlayacağız değerli arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, isim cümlesinde yargının oluşması için müpteda ile habere ihtiyaç duyardık. Ama fiil cümlesinde fiil ve fail yeterli oluyor değerli arkadaşlar. Nesne olmasına gerek yok. Peki tercüme edelim. Dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen ilk dil araştırma girişimlerinin çoğu din ve akide ile ilgiliydi. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ennenin ismi gelmiş. Kethiran min. Ama şuradaki ifadeyi baz alıyoruz arkadaşlar. Şurada ennenin haberi gelmiş. Ennenin ismi nasb, haberi ref olur ama burası fiil cümlesi olarak geldiği için mahallen merfudur diyoruz. Daha sonra kânet gelmiş. Kânenin ismi yine buraya döner arkadaşlar. Bize aslında burada kânenin haberi sorulmuş. Kânenin ismi ref, haberi nasb olur arkadaşlar. Murtabitaten diye okuyacağız burayı. Kânenin ismiyle haberi arasında cinsiyet ve sayı bakımından uyum olur dedik ya arkadaşlar. Kânenin ismi nereye dönüyor? Buraya. Burası da gayrakil çoğul olduğu için burası hiye çekimine göre gelmiş ve dolayısıyla haberi de müfret müennes gelmek zorunda. Her bir şık müfret müennes. Dolayısıyla buradan eleme yapamıyorum arkadaşlar. Şuradaki bir harfi cerinden soruyu çözmüş olduk. El muhavelat el ula ilk girişimler demek arkadaşlar. Tabii ki de burası sıfat olarak gelmiştir. Burası gayrakil çoğul olduğu için sıfatı da müfret müennes gelmiştir. Bunun müzekkeri nedir arkadaşlar? Evvel. Şuradaki lam bizler için önemlidir. Şuradaki min de bizler için önemlidir. Bunların her biri izafet için kullanılır arkadaşlar. Modern Arapçanın İngilizceden etkilenmesiyle beraber bu tarz kullanımlar ortaya çıkmıştır. Burayı nasıl tercüme ettik? İlk dil inceleme girişimlerinin çoğu diye tercüme ettik. Burayı nasıl tercüme ettik? Dünyanın farklı bölgelerinde diye tercüme ettik arkadaşlar. Buradaki elleti önemlidir. İsm mevsuldür. Bilirsiniz ki ism mevsulleri bizler niçin kullanırız? Marife isimleri nitelemek yahut marife isimleri sıfat yapmak için kullanırız. Buradaki ifade ne dedik? Gayr akil çoğul, müfret müennes. Dolayısıyla müfret müenneslerde kullandığımız elletiyi buraya getirmek zorundayız arkadaşlar. İsm mevsulün bulunduğu cümleye sıla cümlesi denir. Bakınız burada sıla cümlesi fiil cümlesi şeklinde gelmiştir. Üç şekilde gelebilir. Ya fiil cümlesi, ya isim cümlesi ya da şibhi cümle. Şibhi cümle hariç. Burada gördüğünüz gibi fiil cümlesi veya isim cümlesiyle gelir ise bu ism mevsule dönen aitlik zamiri olmak zorundadır arkadaşlar. Bakınız o da buradaki T'dir. Bu da nereye döner? Buradaki ifadeye döner. Umarım izah edebilmişizdir değerli arkadaşlarım. Sorularınız varsa aşağıda belirtirseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi yine boşluktan öncesiyle kendimizi hazırladık, besledik, ana fikri anladık, analizimizi yaptık. Boşluktan sonrasıyla golü attık arkadaşlar. Lütfen daha fazla kişiye ulaşabilmemiz, daha fazla insanın faydalanabilmesi için beğenmeyi, yorum yapmayı, videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.